Allah korkusu güzel ahlakla ilgili bütün e, fonksiyonlarımızı, bütün özelliklerimizi yönlendiren en önemli güçtür. Mesela eğer Allah korkusu olmasa insan sabra gerek duymayabilir. Çileye tahammül edemeyebilir. Affetmeyebilir. E, yani iradesini birçok noktada kullanmayabilir. Nasıl olsa Allah beni affeder der. Var Kur'an'da da biliyorsunuz zaten cennete giderim ben, gidebilirim der. Ama Allah korkusu olunca her şeyi kontrollü hale getiriyor. Mesela namaza kalkmayabilir. Oruç tutmayabilir. Ee, sevdikleri için bir fedakarlık yapmayabilir. Bunlar da olmadığında sevginin zeminidir bunlar. Aşkın zeminidir, tutkunun zeminidir. Tamam ortadan kalkar. İnsan adeta kof hale gelir. Allah korkusu insan muazzam detaylar kazanır. Yani çalışkanlık kazanır, dürüstlük kazanır. Mesela Allah korkusu insan doğru söyler. Allah'tan korkmazsa çıkarı için çok rahat yalan söyleyebilir. Dürüst olmanın kökeninde Allah korkusu var. Allah'tan korktuğu için doğru konuşur. Mesela şahitliği doğru yapar. Yani birçok fitneyi, fucuru, kargaşayı, insan ruhundaki anarşiyi Allah korkusu önler. Cennetten daha çok zevk almamıza vesile olur. Yoksa öbür türlü insanda bir matlık, e, durgunluk meydana gelir. Allah aşkındaki bütün güzellikleri, detayları hep Allah korkusu verir. Mesela sabırlı olmak Allah korkusuna kaynaklanır. E, fedakarlık, cesaret, e, sevecenlik, bütün güzel huyların kökeninde hep Allah korkusu vardır ve aklın da kökeninde Allah korkusu vardır. Yani Allah'tan korktuğu için insanların aklı açılır. E, yoksa akıl kapanır insanın, aklı dumuru uğrar. Allah korkusu aklı açar, Allah aşkını alevlendirir, göklere çıkartır böyle inşallah. E, sonsuza doğru açar Allah sevgisini. E, çok büyük bir nimettir. E, ve e, cennetin de e, şiddetli sevilmesine, Allah'ın şiddetli sevilmesine vesile olur. Yani ne kadar insan Allah'tan korkuyorsa o kadar şiddetli Allah'ı sever, o kadar aşık ruhu ruhuna dolar. Allah'tan korkmadın mı basireti kapanır, feraseti kapanır, e, yardımseverliği, e, affediciliği, e, dengeli oluşu, her şey bozulmaya başlar Allah esirgesin. Ya tamamen bozulur. Bütün mesele Allah taraftarı olmaktandır. Ya bütün mesele Allah taraftarı olmakta. Allah taraftarları yenilmiyorlar, yenilmezler. Onun için biz Allah'ı candan seversek, samimi Allah'tan yana olursak, Allah'tan korkarsak, Allah'a samimi inandığımız müddetçe asla sırtımız yere gelmez. Hiçbir şekilde. Allah mucize olarak beynimizde bütün kainatı sonsuz genişlikte ve büyüklükte yaratıyor. Kendisine sevgiyi de beynimizde yaratıyor. Kendisinden korkumuzu da beynimizde yaratıyor. Çok çok harika bir alemdir insan. Hatta E, ben e, bir kutsi hadiste hatırladım kadar. Ben yere göğe sığmadım diyor Cenab-ı Allah. Ama mümin kulumun kalbine sığdım diyor. İşte bu her şeyi ben sizin içinizde yaratıyorum. Dışarıda var alem ama e, gerçeğini ben sizin içinizde yaratıyorum'a işaret eden bir izahtır. Ama derin düşünen, derin anlayan içindir bu. Tabii yüzeysel bakan için sokakta köfte ekmek yiyip elinin tersiyle orasını burasını silerek gezen adam bunu kavrayamaz tabii. Ama derin düşüneni titretecek bir konudur bu. Yani ayakta duramaz bunu tam kavrayan. Allah korkusuyla sallanır ve secdeye kapanır. Allah tam der, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah der. Yüzde yüz iman eder bu gerçeği fark eden. Ama fark edemeyip de ağzı açık gezinenler, fark edemeyip de cahilliğinden fark edemeyen insanlar olabilir. Her dönemde olacaktır. Ama zaman gelecektir. Bütün insanlara Allah Hadi ismiyle tecelli edip bu gerçekleri onlara gösterecektir inşallah.